Ile ben bunu anlatmasam bana yavan geliyor. Eyleme dönüştürmesem ya baki entel baki, ben nasıl izah edeceğim ben bunu? Bazıları diyor nereden nereye atlıyorsun? Atlamak değil, hayatı uyguladım ya baki entel baki. İlk önce Allah. Yani Allah ifade etmek değil. Hayatın her safhasında sünnet-i seni ölçü yapmak. Öyle diyor ya. Allah'ı seviyorsunuz. Nereden belli? Allah diyor ki beni sevdiğini şöyle göstereceksin. İn kuntum tuhibbunallah fettebiyunu yuhibbukumullah. Allah seviyor musunuz? Sevdiğime ittiba et. Sünnet-i seni. Öyle mi demiyor mu? Beni sevdiğinizi sünnet-i seniye ittiba nispetinde gözüküyor. Hayatımızda sünnet yok. Allah'ı seviyoruz. Yalan. Kimi aldatıyorsun? Namaz yok, oruç yok. Allah'ı seviyor. Hak yok, hukuk yok. Ölçü yaparken. Edille-i şer'i nazara alacağız kardeşim. Hiç kimsenin hatırı nazara alınmaz. Allah'ın nazarına karşı nazar olmaz, hatır olmaz. Din böyle demişse böyledir. Bitti. Hüsün ve cemalleri üstünde fanilik damgasını görür. Alakayı kalbi keser. Her şey ha. Bak dün işte, dün ikindide gömüldü değil mi abi? Bir abimiz Türkiye'de çok meşhur bir abi. Bak. Yani hakikaten damgayı görüyorum yani. Olan fani ya. Ben onunla ne kadar askerde hizmet etmiştim. Ne kadar hizmet etmiştim. Fındıkzade'de, Kağıthane'de o kadar değil. Fındıkzade ve Hasköy'de. Hasköy'deki hizmeti onunla beraber attık. Ama yok. Dün gitti. Yani çok tuhaf ya. Nesine güveneceksin ya? Ha, 1,5 ayda gidiyor. Lan 1,5 ayda adam mı ölür ya? Ölüyor işte. Halsızım demiş. Cemaattaki doktora söylüyor. Abi ilaç veriyorlar mı? Yok. Bir tahlil edelim abi. Bakın lösemi. Tak. 1,5 ay sonra hadi ahirete. Bugün ne dedim biliyor musun? Ulan ne bahtiyar adamsın dedim ya. Tam zirvedeyken hizmetin hiçbir tane fiyasko vermeden çekip gittin ya. Ulan dedim hakikaten kurtardım. Hiç acımadı mı? Kurtardı ya. Yetti ya. Yaptıkları yeter ona. Acayip bir şey. Bazen özeniyorum biliyor musun? Bazen burama gelince özeniyorum ya. Ulan dedim ya. Bulaşmadan gitti ya. Fitnelerle boğuşmadan şey yapmadan. Acayip bir şey ya. Bazen yoruluyor insan ya. Şeyden boğuluyor. İhanet böyle. Müslümanın şeyinden, ihanetinden, İslamiyet'e. Bak. Kalbi ne yapıyor? Alakayı kalbi kesiyor. Lanet olsun şu dünya. Ahirete bakmayın yüzü. Eğer kesmese kalbi Allah'tan Allah adına kesmese mahbubları adedince manevi ceriyalar oluyor. Mahbubları. Allah adına kesmedin mi? Neyi seviyorsan ceriya oluyor. Ceriya? Hani sarı irin var ya irin. Yani toplanıyor. Onun gibi oluyor. Neşter vurunca da ağrıyor. Abi işte bu dersten neşter vuruyor ya. Abi çok acayip şey yapıyorsun ya. Ne yapayım kardeşim? Nasıl ders alacağız ya? Hayata indirgenmeyen dersi ben ne yapayım ya?
Biz Hristiyan mıyız ya? Kilisede amen. Kilisede şarap içeceksin. İstersen içme. İsa Aleyhisselam'a terstir. Tövbe yani. İsa diyemeyeyim de Jesus. Yani onların inandığı şarap içeceksin. Dışarıya bir çıkıyorsun, arabaya bir çıkıyorsun. Polis çeviriyor. Niye şarap içtin diyor. Ulan hayatla kilise çatışıyor. Şimdi onun adına her ne seviyorsak ceriha oluyor. Yansıyor. Zahirde ilk önce böyle parlak gözüküyor. Neye benziyor biliyor musun? Kaporta çürümüş. Satmak için gelin süsler gibi süsleyip pisliyor. Üzerine macun gibi bir şey de belki de sürer. Bir boya atıyor. Oysa kaporta çürük. Yumruk vursan içeri girer. Eğer kesmezse mahbubları adedince manevi cerihalar oluyor. İkinci cümle olan, onu okuyacağım, kesiyorum. İkinci cümle, ya baki entel baki, bu bir. Ya baki entel baki, ikinci cümle. İkinci cümlesi ise o hadsiz cerihalara, yani o çıkan yaralar vardı ya, irin. Allah adına olmayan o sevgililer vardı ya, onlarla alaka peyda edince ceriha oluyor. O cerihalara hem merhem hem tiryak oluyor. Yani ya baki diyor, ne demek biliyor musun? Bak İsmail. Ya baki, madem sen bakisin yeter. Her şeye bedelsin. Kanser misin? Ya Rabbi sen varsın. Kanser olsa ne olur? Adamın ruhu kanser. Bedeni sağlam olsa ne olur? Din yok ruhunda, cesedi sağlam olsa ne olur? Ruhu kanser, seretan. Adam cesedi kanser, ruhu sıyrılmış. Olsa ne olur? Bak. Ya baki, yani madem sen bakisin yeter. Her şeye bedelsin. Kızdan daha güzeldir Allah. Baklavadan daha lezzetlidir. Arabadan daha keyiflidir. Cebindeki paradan daha fazla ısıtır sizi Allah. Eyleme dönüştürüyor. Çocuk ağlıyor, ağlıyor. Sabah karşı gece yarısı kalkıp altını temizliyor ve emziriyor, tamam. Biraz sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, sabah namazına kalkmıyor. Ben de diyorum ki çocuğu sevdiğin kadar Allah'ı sevsen namazda olur. Çocuğu sevdiğin için muamelesi bu. Allah'ı sevdiğin için yatak. He. Madem sen bakisin yeter, her şeye bedelsin. Her şeye bedelsin. Bunu bir hazmetsen var ya ben. Her şeye bedelsin Allah'ım. Her şeye bedelsin. Her şeye bedelsin, her şeye bedelsin, her şeye bedelsin. Her şeye bedelsin, her şey, her şey, her şey bedelsin, bedelsin, bedelsin. Bir nevi ise aşağıya. Bu konuşuyoruz, siz de konuşuyorsunuz mu? Bir şey değil. Madem sen varsın, her şey var.
Lan ölüyorum. Hayat yok. Hayır. Madem sen varsın, her şey var. Sen yoksan dünyamda hiçbir şey de yok. Madem sen varsın, her şey var. Dünyanın üç yüzü vardı, hatırlar mısınız? 32. sözde söylüyor. Bir,
Ahirete bakan yüzü.
ahirete bakan yüzü,
Dünyaya bakar.
Esma'ya bakan yüzü.
esmaya bakan yüzü, nefse bakan yüzü.
Nefse bakan yüzü.
Ha, nefse.
Tebrik ederim. Tabii ya. Böyle. Nurcu böyle olacaktı. 300. Ha, madem sen varsın, her şey var. Yani onu buldun, her şeyi buldun. Onu kaybettin, neyi bulursan başına bela buldun. Mektubatta değil mi? Madem Allah var, her şey var. Evet, mevcudatta sebebi muhabbet olan hüsn ve ihsan ve kemal. Yani dün okumuştuk değil mi? Allah korkusu ve Allah sevgisi diye bir ders yapmıştık. Şeyden, sözlerden miydi? Yapmıştık. Allah sevgisi ve korkusu diye orada. Bir şeyi sevmenin üç sebebi var. Ya cemaldır, sebebi muhabbet, ya hüsündür, ya ihsandır, ya kemaldir. Umumiyetle baki hakikinin hüsün ve ihsan ve kemalatının işaratı ve pek çok işaratı ve çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. Belki cilve-i Esma-i Hüsna'nın gölgelerinin gölgeleridir. Yani neyi seviyoruz? Cümle bitti. Dersimiz bitti. Neyi seviyoruz? Neymiş biliyor musunuz? Elime bakar mısınız? Pek fazla şey yapmıyor ama şu elimin gölgesi. Siz oradan görmüyorsunuz. Bak elimin gölgesi var. Bununla bunun arasında fark ne kadardır?
Sonsuz.
Sonsuzdur. Niye? Bu canlıdır.
Hakiki olan.
Bu cansız. Arasındaki fark sonsuz. Buna bakarak dindarın dinsizin, beyazın siyahının olduğunu anlamazsınız. Birinci gölge bu. Arasındaki fark sonsuz. Şimdi bunun da bir gölgesi olsa, bununla bunun arasındaki fark gibi 2 ile 3 arasındaki fark kadardır. Bir de bunun gölgesi olsa, bir de bunun gölgesi olsa, bir de onun 70.000 son gölgenin en son 70.000 gölgeye gelseniz nereye geliyor musunuz biliyor musunuz? Neresi? Neresi orası?
Alem şehadet.
Şu dünya. Doğru. Dünya. Geri git. Şimdi dünyanın 70 katı böyle geri git. Katlanarak ahiret nasıl? Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne insan hayal edebilmiş. Kalbi beşere hutur etmiş. Edememiş. Hayal edebiliyor musun şimdi cenneti? Cehennem de böyle tabii.
Bak. Bunun gölgesi. Fark bu canlı, bu cansız. Buraya bakarak beyazın siyahının belli olmaz. Fark sonsuz. Bir. Bununla bunun da bir gölgesi, bunun da bir gölgesi olsa İsmail. Bir de gölge. 70 bin. 70 bin gölge bu işte sevdiğimiz hanımımız, kızımız, paramız, malımız. 70 bin hali bu. Bedenimiz, beden. Şu ceset. Selahattin abi. Şu cesedin 70 bin geçmiş hali. Şimdi geri git bedenin aslına doğru. Şu bedenin 70 bin aslına bak şimdi. Püf, vay be. En azından haşa tövbe estağfurullah, ahiret olmasa bile bu düşünce insanı cennet yapar ya.
Bir kat çıksak bile yeter Hasan abi.
Evet.
70 bini bırak.
Adam Alman'a sorduk işte. Bir kat hayat 70 bin. Alman'a sorduk İsmail, İbrahim de oradaydı. Ya peki ölüme nasıl bakıyorsun? Şöyle yaptı, at sürüyor. Oo. Adam unutuyor. Unutmak için içki içmiş.
Evet.
Biz ata biniyoruz diyoruz ki ölümü nasıl, ne düşünüyorsun? Oo.
Nereden geldiniz siz diyecek. <laughs>
Bir de tabela asacak.
Bir daha böyle.
Bir de tabela asacak. Bir hemen hanımefendiden şunlar şunlar geldiği zaman asla ata bindirmeyin. Ya öyle sorular soruyor ki diyor. Ben nereden bileyim diyor.
Şikayet ediyor.
Şikayet ediyor arkaya. Bu ne biçim sorular soruyor? Yanındayım ya. Soru soruyoruz.
Hasan abi biraz daha konuşsa secde edecek yani. <laughs> Allah.
Acayip ya. Ben nereden bileyim diyor. Arkaya diyor. Bu ne biçim sorular soruyor diyor. Bizi arkaya şikayet ediyor arabaya. Faytona. Bu ne biçim sorular soruyor diyor ya. Allah Allah. Ya acayip bir şey ya. Şimdi bu dünya esmanı 70 bin gölgenin gölgesini, gölgesinin gölgesi. Kalbi vermeye değer. Bedenle meşgul olmaya değer. Bedenen bin arabaya, arabayı garaja koy, kalbine koyma. Parayı cebine koy, kalbine koyma. Yani Allah adına işlemeli, yapmalı, vermeli, almalı. Allah adına olduğunun alameti de sünnet-i seniyedir. Onun dışındaki hepsi yalandır. Kendini aldatmaktır, kendini inkar etmektir. Yalan hepsi. Hep aldanmaktır. Kimse adına kimseye aldanma. Allah adına olduğuna sünnet-i seniye, edille-i şer'iye gösteriyorsa doğrudur. Gerisi yalandır.